Bölünebilme kuralları içinde farklı olan kurallardan bir tanesidir. Öncelikle 6 basamaklı bir sayımız olsun. Bu fark etmez basamak sayısı. Birler basamağından itibaren rakamların altına artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi koyuyoruz. Ve artı yazdıklarımızı topluyoruz. B artı D artı F. Aynı şekilde eksi yazdıklarımızı da topluyoruz. A artı C artı E. Ve çıkardığımızda eğer bunun sonucu 0 ya da 11'in katı olursa sayı 11 ile tam bölünür. Diyelim ki 0 ya da 11'in katı çıkmadı. O zaman kalanı 11'e bölmeliyiz. Yani çıkanı 11'e bölmeliyiz. Örnekle incelersek daha net olacaktır. 54.271 sayısının 11'e bölümünden kalana bakalım. Artı, eksi, artı, eksi, artı yazıyorum. Artıları topluyorum. 5 artı 2 artı 1 var. Eksileri topluyorum. 4 artı 7 var. 5, 7, 8'den 11'i çıkarırsam eksi 3 oluyor. Evet. Şimdi bir sayının 11'e bölümünden kalan eksi 3 olamaz. Bunu pozitif hale getirmek için hemen 11 ekliyorum ve kalanı 8 olarak buluyorum. Negatif çıktığında 11 ekliyorum. Eğer kurtarmazsa bir daha 11 ekliyorum. Yani 11 ve 11'in katlarını ekleyerek pozitif hale getirebiliriz. Bir örnek daha yapalım. 2798 sayısının 11'e bölümünden kalana bakalım. Artı, eksi, artı, eksi yazdık. Şimdi artıları topluyorum. 7 artı 8 var. Eksileri topluyorum. 2 artı 9 var. 15 eksi 11 ve sonuç 4 çıktı. Yani 11'e bölümünden kalan 4'müş.